Evet, herkese merhabalar diyelim. Yeni video ile karşınızdayız. Video başlamadan önce şunu söyleyeyim. Sesim yankı yapabilir. Bu oda değişikliğinden dolayı kusura bakmayın diyeyim en baştan. Ve videomuza geçelim. Videomuz ne, hemen şunu söyleyeyim. Mağara serisinin part 2'sini yapıyoruz ve bu da son bölüm olacak. Burada bitireceğiz. Şimdi dediğim gibi motorla geldik ama offroad motoruyla değil, Franklin motoruyla geldik. Şimdi mağaraya gireceğiz dediğim gibi. Bu arada kanala abone olup, böyle de çok korkunç oldu ya. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Keşke gece gelmeseydik diyeyim tekrardan. Çünkü bayağı korkunç oldu böyle. Patlattık, giriyoruz. Şu halter herhalde sağdaki olmaya da bilir. He, şu ray falan var ya, onun tekerleği olabilir. Şöyle girelim içeri. Hatırlıyorsanız sağda şu bidonun içinde, fırçanın içinde benzin vardı. Bunlara baktık. Bugün buranın her yerine sağdan gitmiştik. Sola bakalım bir hemen. Şöyle girelim. <clears throat> Böyle. Buradan üçe ayrılıyormuş. Şöyle bir şunları sıkayım. Bunlarda da bir şey var mı diye bakıyorum. Çünkü buraya girmedik biz. Burası boş. Şuraya da bir bomba atalım. Çünkü diğer kapı gibi patlarsa çok iyi olur. Attık. Eyvah eyvah eyvah. Geri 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 gel. Gel geri gel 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 gel. Uf, son anda vallahi. Vallahi son anda ha. İyi bari, şanslıyız. Bir daha öyle bir aptallık yapmayalım. Evet. <clears throat> Şimdi gidelim. Böyle iki yol kaldı zaten. Ondan sonra bir de geçtiğimiz yerde bir yola, bir koridora daha girmemiştik. Oraya da bir bakarız. Yine geçtiğimiz yere de belki bakarız. Hani belki bir şey çıkar veya çıkmaz, bilmiyorum. İlkten bir sağ tarafa gidelim. Evet, şöyle girdik. Orada korkuyorum bir yandan, evde de tekim. Yani birazcık korkutucu da, hani korkunç olmuyor değil. Şuraya da bir tane bomba sallayalım. Yani bir an önce bitirip kapatmak istiyorum. Şöyle, çünkü biraz korkunç. Geriye de bakmak istemiyorum şimdi, bir anda bir şey belirir. Bu arada bu tavanın ışıkları yanıyormuş. Bakın görüyorsunuz. Yanıyormuş ama çok değil. Mesela ışıkları şöyle gidelim. Işıkları kapatırız birazdan belki. Evet, burası zaten, burayı patlatmamıza gerek yok. Burada bir şey çıkmadı. Şimdi bir diğer geçtiğimiz önceki videodaki yola da bir girelim. Hani orada da girmediğimiz, hani videoyu izleyenler bilir, orada da bir koridora girmemiştik biz. O koridora bir bakalım ne var. Orada belki bir şey çıkabilir veya girdiğimiz koridora da bir bakabiliriz. Belki bu sefer bir şey çıkabilir ki inşallah çıkar diyorum. Birazcık belki böyle bir aksiyon olur. Şöyle geri gelelim.
Soldan gireceğiz. Aynen. Gidelim, burada kasalar falan var. Acaba burası ne için kullanılıyordu? Maden desen bence maden için kullanılmıyor. Çünkü maden için çok geniş bir yer burası. Madenler birazcık daha dar oluyor. Burası bence farklı bir şey. Hani bir ulaşım olacaktı da yarıda mı kesildi, bir şey mi oldu bilmiyorum. Ama burayı lanetli olarak duydum internette. Lanetli diyorlar buraya. Şöyle geriye gelelim. Şu arkaya bak, ışık var ama tam böyle korkunç ışığı yani. Korkutucu bir ışık var. Işık yanıyor, yanmıyor değil ama çok korkutucu bir ışık. Burası da boş zaten. Burayı da patlatmamıza gerek yok. Şöyle gidelim. Evet. Şöyle soldan da bakalım bir. Sola. Ha, buraya mı lan? Dur. Buradan gidelim. Bakalım şöyle. <clears throat> Evet. Şimdi gidiyoruz. Hadi ya, şu motor burada, keşke offroad motoruyla gelseydik ya. Bu motor burada olmadı böyle. Çok büyük biraz. Bakın ışıkları kapattım. Bakın nasıl oluyor. Şimdi füze atacağım bir de. Geçen videoda göstermek istediğimi göstereceğim. Bakın ışık var ama çok az. Hacı çok iyi, buna bayılıyorum ya. Böyle bir anda böyle bir ışık geçiyor ya. Bak çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Evet, şimdi devam edelim yolumuza. Şimdi çıkalım bence artık. Çünkü bir şey çıkmadı bu sefer. Ben yine ara ara belki burayı yoklarım. Belki bir şey çıkar. Çıkmaz. Belli değil. Belki yoklamam, bilmiyorum. Ama bakarım, videoya değer bir konu çıkarsa buradan hemen videosunu açar çekerim. Diyelim. Ya part 3'ü gelebilir, gelmeyecek. Bak yine kapı kapanmış yani. Bu kapı niye kapanıyor? Otomatik mi kapanıyor? Yoksa arkamızdan biri mi kapatıyor? Ya bu gerçekten bilmiyorum bunu. Motorla kırmayı denedim de olmuyor. Bakın girdiğimizde geceydi, şimdi gündüz olmuş. Belki gece girdiysek 5 gibi falan. Zaten içeride de biraz dolandık. Şu füzeyi atıyorum acı direkt ya. Hiç uğraşmıyorum. Direkt ve bum. Böyle gidelim. Aynen. Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Diyelim daha fazla GTA ve gizem içeriği gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Aşağıda bir zil butonu var. Ona basarak da kanalımdaki attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.